Merhaba arkadaşlar, Salihle Süpercan Macerası'nın ilk bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle Süpercan nasıl indirmeniz gerektiğini göstereceğim. Öncelikle t t çocuk nokta com'a üye oluyorsunuz. Sonra indiriyorsunuz. O üyeliğinizle giriyorsunuz. Oyuna başla diyorsunuz. Yeni oyun diyorsunuz. Ve başlıyorsunuz. Ha, buralar buralar uzun geçiyor. Ben o, ben bu oyunu bitirdim. Buralar uzun geçiyor. O yüzden ben videoyu durduracağım. Yüklenince tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, onlar yüklendi.
Yeni görev geldi.
Yeni görev geldi. Hmm, tamam. Dur. Şu çöpleri toplayalım. Böyle bir tane ejderha robot çıkıyor. O robotları gönderiyor. O zamana kadar biz de çöp toplayalım. Aa, şuradaki. Şu üstte. Yani şu, şu elmaslar ne yapıyordu unuttum. He, puan veriyor. Ben Mario çekecektim. Bölümünü çektim. Hah, geldi. Gel lan. Uhu. Oh. Onu da ben D, D'ye bastım. Sonra da vurunca S, evet S'ye basıyorsunuz. Tabi enerjiniz varsa şu üst sol alt sol üst sağ üst köşedeki yeşil şey dolu olması lazım. Yoksa hiçbir işe yaramaz. Gel lan ezik. Bir dakika telefon. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ha, bir de şu robot bunları iyileştiriyor. Eh, iyileştirdi. Ee, lan ne bitmez adamısın ya. İleriki bölümler bundan daha zor.
Dur şunu topla. Nano lazım. Nanolarda şu ejderhayı ölün, öldürünce siyah şeyler çıkıyor. Onları alınca nanomuz oluyor. Ama çöplerden de çıkıyormuş. Hatta daha fazla. Yine gelecek. Biliyorum. Şunu öldüreyim. Ah geber. Anam mor. Ağzını kırdım salağı. Sen kime vurdun lan? Ezik. Ağzını burnunu kırarım. Ya mı? Hı. Canım azaldı. Bir dahaki bölümlerde şifreli. Canan diye bir kız var. O bize harfleri söylüyor. Biz de robotlara o şifreyi giriyoruz. Aha elma. Dur şunu öldüreyim de. Veya şunları. Gel gel. Lan bir git ya. Hadi be. Lan. Ah geber. Hadi. Ah geber. Şunu
Taze meyve gibi
daha çok yok galiba. Videolarım on dakika olabilecek. Bu o yüzden hızlı anlatmaya çalışıyorum. Ha, bu da çöp kutusu. S'ye bastığımızda boşaltıyor. Hay ben böyle şansa ya. Dur şunları alsın. Sonra puan geliyor bize.
Evet. iki yüz kırk bölüme geldi. Ha, şurada da karpuz var. Şu an karpuza ihtiyacım oldu, olmadığı için almayacağım. Ya çabuk gönder de bölümü bitireyim. Ha. Kötü robot lafın üstüne gelir. Gel lan buraya. Ha, böyle bölüm bitirsin. Haydi. Ya hadi gönder ya. Bölüm bitecek hadi.
Meyve dalında yenir.
Meyve dalında mı yenir? Karpuz dalda mı oluyor salak? Ya hadi ya. İşimiz gücümüz var. Allah. Neyse ben robot görünce, gönderince tekrar başlatayım. Gönderdi. Ha. Oh. Yedim ulan seni. Woohoo. Ay, ağzını kırdım malı. Ah. Hadi. Geber Allah'ın cezası. Heh. Hadi topla topla. Toplamazsak bunlar gidiyor. Hatta puanımız eksiliyor. Aa, gitti. Burası da yine doluydu. Ben tekrar gönderince açayım videoyu. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu Süpercan çok kısa olduğu için dört beş bölümden ne oluşuyor? Final hemen gelecek. Onu da demiş olayım. Hala robot göndermedi şurada.
Yarım saattir bekliyoruz. İşimiz gücümüz yok. <laughs> Gel lan çöp. Neyse ben tekrar durdurayım. Arkadaşlar daha robot göndermeyecek. Daha doğrusu göndermeyecek. Gönderecek de bu bölümde göndermeyecek. Bu bölümde zaten sonuna geldik. dokuz dakika olmuş. Evet. İyi günler, iyi oyunlar.